Oo. Oha. <laughs> Nereye uçtu lan o?
Owned!
Anasını satayım.
Go to Neo.
Güzel yaptım ben de.
Faster.
Matrix Path of Neo'ya ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyler, ilk bölümde çalıştığımız yerden kaçmıştık ve Morpheus'un yanına ulaşmıştık. Bu bölümde de bize eğitim veriyorlardı. Kung Fu eğitimi. Şimdi bu bölümü oynayacağız. Lütfen bana destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın beyler. Bana destek olun lütfen. Teşekkür ederim şimdiden destekleriniz için. Lütfen, yani oyuna altyazı ekliyorum. Normalde çoğu kanal bunu yapmaz. Ben bunu yapıyorum. Ben bunu ekliyorum. Uğraşıyorum. Saatlerimi alıyor. O yüzden lütfen bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Haydi bakalım. Başlayalım. Bu aralar eski videolarıma bakıyorum. Belki yeniden onları çekebilirim. O zamanlar tabii bilmediğim için.
Welcome to my world, Neo.
Bu ne lan?
How's the signal?
It's a little loud.
Biraz sesi kıssa aynen.
Is this better?
İyi iyi. Böyle iyi mi?
Where am I?
Neredeyim ben?
This, my friend, is a series of combat training simulations.
Burası my friend. Combat. Ee, dövüş eğitimi simülasyonu. Neyse zaten ben buraları
And this is going to teach me kung fu.
yani yazacağım işte. Tam böyle net olarak çevireyim diye.
Works like a video game tutorial.
Yani biraz İngilizcem var ama o kadar
You do still claim to be the ultimate gamer, right?
akıcı değil, o kadar iyi değil yani. Direkt aktaramıyorum size.
See that guard?
O yüzden yazıyorum.
Take him out quietly so the others aren't alerted.
You want me to kill him?
It's not real. Just pretend he's your old boss.
Hı. Onu diyor. Sessiz öldür ki alarm çalmasın.
My friend, you are a natural. Oh, I almost forgot. I'll be monitoring your health level. If you get hit, you can recover some of your health by avoiding additional damage. Take too much damage, and I'm pulling the plug.
Peki diyor işte. Aşağı. Ha.
I'll download new skills as you progress. Keep practicing silent takedowns for now.
Arkadan yavaş yavaş indire indire gidiyoruz dostlar. Aha ne oldu lan? Yerin rengi değişti. Eski oyunları bu zamanın işletim sistemiyle, işletim değil de hani Windows sistemiyle oynadığın zaman bazı böyle aksaklıklar olabilir maalesef. Bu arada telif yiyoruz şeylerden. Bu seslerden falan.
I've given these soldiers a strike combo. Now would be a good time to drive through the enemy strikes with your own.
Mouse'a üç kere bas diyor, combo yaparsın.
One more thing. I've hidden useful items in some of these crates. Crack open the crates to find them.
Crates. How original.
Gel bakalım. E basıyoruz mouse bire sürekli.
Practice makes perfect.
Evet, harika. Eğer diyor düşman diyor sana sağ, ilk saldırırsa işte yumrukla ya da ayağıyla e, sol mouse'la blok yapabilirsin ve hani devam eden atağında combo yapabilirsin diyor. E, hyper saldırı mouse iki, yani sağ tuş sonra sol tuş, yani şiddetli saldırı da işte mouse iki ile başlıyorsun, sonra tap mouse bir replay hızlı mouse, yani sol tuşa bas. Mesela şöyle, sonra mouse bir tak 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 tak. Bir tane yumruk yedik.
Now, let's cause some real pain.
Ee, güçlü atak mouse iki stun atıyorsun, yani sersemletiyorsun düşmanı. Ondan sonra hızlı hareketlerle onun işini işte hızlı hareket ediyor ondan sonra. Bak. Sonra hızlı hızlı bas bas işte tuşa böyle yapıyor.
Not bad. Let's try some judo.
Şimdi tamam. Stun at döv. Aa, bu biraz zor dövecek yani.
Next stop, control booth.
Açtı orayı. Biraz dayak yedik. Canımız acaba nasıl doluyor ya?
So, uh, what's with the outfit?
Oh, that? I don't know. I think it fits the scene. You don't like it?
<laughs> Kostümle ilgili. Aha.
If you can sneak into that control booth without triggering an alarm, I'll place a bonus weapon in the next area.
Tamam.
If these soldiers stun you, they'll go for a throw, so watch your back.
Arkadan vurma lan. Gavat. Abi nasıl oluyor?
Now, you've been spotted. No bonus for you.
Dur ben bunu al, almam var bundan. Bununla vurmam var. Ya biz döveriz. Dövmek sıkıntı değil de bro. Yani fazla adamla uğraş. Lan bir dur. Ha ben döverim dövmesine. Sıkıntı yok. Benim için sıkıntı yok. Ben döverim ha. Yoluma devam edeyim.
You're really starting to get the hang of this.
I've got the high score for Ninja Crisis.
Aman be kanka. Hop ne gösteriyorsun? Şimdi ben bunları sessiz sessiz indireceğim. Niye sesli indireyim ki? Bak hop. İşin basiti varken, kolayı varken niye zoru deneyelim ki? Gel kanka. Hop. Tamam.
Excellent!
O ne lan?
Final test is loaded. You'll find it up one floor level. Use the ladder to get there.
Allah Allah. Bir gizem bulduk. E. Ha buraya mı? Lan oğlum düşüyordum az kalsın. Wow. Space. Space tekme uçan. Uçuyor yani. Uçan tekme. Checkpoint noktasına geldik. Burada adamlar var mı acaba?
Okay, Neo. Ready for the big finale?
Büyük finale hazır mısın? Hazır mı? Gelin lan.
What have you got in mind?
Aklında ne var?
It's a tournament. Last man standing wins.
Hmm. Dur bir dakika. O zaman bir kafamı atalım. Sonra omzumuzu böyle bir böyle yapalım. Oh, hadi bakalım. Hadi bakalım, gel bakalım. Hadi bakalım nasıl dövüyorum seyret. Senin ağzını bunu nasıl dağıtıyorum seyret. Tamam kanka.
Fight!
Vay.
Oo. Oha. <laughs> Nereye uçtu lan o?
Owned!
Anasını satayım.
Good enough.
Güzel yaptım bence.
Faster than that.
Ne oldu? Özellik mi aldık? Güçlendik mi? Hayırdır? Değişik bir şeyler oldu bana. Space. Ha, fokus modu. Fokus. Şimdi fokus moduyla yapacağız bir şeyler. Fokus. Tamam. Ya kullanırsan işte metrem var diyor. Dikkatli ol. Ee, ataklarda ve hareketlerde, yani fokus. Diğer hareketi fokus mu? Evet, işte fokusu kullan.
Fight!
Dur, dur oğlum. Oha! Çok baş çabuk bitti lan. Haydi, haydi alın şunları, alın şunları. Yok mu oğlum daha güçlünüz? Yok mu daha güçlünüz? Bana onlarla gelin. Ya siz kimsiniz? Tamam.
Fight!
Hacı ben bununla döveyim istiyorum ama çabuk bitiyor. Aa. Uy. İyiymiş. İyiymiş. Ama çok düşük. Gelmeye devam ha. Tamam.
Fight!
Çok basınca bu sefer şey oluyor. Hatta ben onu shift'ten almam lazım.
Excellent! Oh, that's gonna leave a mark.
Lan lan düşmeyin. Dur lan. La oğlum. Lan düşme düşme sakın sakın. Sakın düşersen sıkıntı. Ha. İşte basılı tut. Mouse iki sonra bir. İşte basılı tut mouse iki sonra. Tamam. Oo, boss mu? Oo, akrep. Akrep. Gel. Gel bakalım. Uhu.
Fight!
Gel bakalım nasıl dövüyorum seni şimdi seyret.
Oğlum kafa attı ya lan. Lan oğlum bir... Kardeş beni bir sal. Ağzını burnunu dağıtırım yoksa bak. Heh. Ya uçansın. Öyle uçarsın havalara. Havalara uçma kuşum. Uçup da gitme yorulursun. Aha. Lan şerefsiz. Onunu sottu. C T R'de lan. Ha. Hacı ben bir döveyim, döveceğim seni de salarsan.
Watch your health, Neo.
Hı. Düşme düşme kendin düşme. Hacı. Ama ya bir dur be. Heh. Heh. Ağzını burnunu da attığımının çocuğu. Dövdüm. Haydi uç git bakayım. Haydi hayırlı işte. Haydi güle güle. Bitmedi mi? Daha dövecek adam varsa gönderin. Döveriz. Sıkıntı yok. Ama canım az. Yani göndermezseniz sevinirim aslında. Ama gönderirseniz de hayır demem yani. Döverim yani. Ama göndermeyin. Teşekkür ederim. Om. Hop gittik. Om dedik gittik. İyi dövdüm bence. Ne dostlar? Bence güzel dövdüm. İyi indirdim yani. Açayım bu neye doğru? Domino. Ha. Focus. Space Park ne? Oğlum özellik açacaktık. Ben start'a bastım geçtim ya aşkla. Olmadı ama şimdi. Bence hiç olmadı. Kabul edemem. Kabul edemem. Olmaz. Aha. Yeni bir yere geldik.
Whoa.
Abi açsaydım ben onu ya.
Ta-da! Teleporting looks like so much fun. Wish I could do it.
Orada özellik alıyorduk beyler. Büyük ihtimal hani özelliklerimizi geliştirmekte.
That's one bad guy.
Ee,
Okay, you ready for some action?
hazırım. Da. Ben start'a bastım, direkt muhabbete girdik ya. Şimdi kılıç kullanmayı öğreneceğiz büyük ihtimal. Yok mu? Gidemiyoruz mu? Neyse. Devam edelim. Bir şekilde yaparız bir şeyler. C T R L ile bu arada hop kaçıyorsunuz bu şekilde. Hop kaçtım. Nerede adam? Gel bakalım. Ağaçlarımız da sonradan ekleniyor. Ne güzel ne güzel. Gel bakalım kanka.
I knew you would come. Your blade skills are legendary. Today, you will learn that mine are as well.
Bir dakika. Oğlum bak siz. Acı bir dur lan, bir dur lan. Oo. Amına. Oo. O zaman. Ne oldu lan? Nereye kaçtı?
A lucky strike and your last.
Yeni bir özellik daha aldım herhalde. Defense, focus metres, ya özel hareket açıldı. İşte bir focus metrem artıyor. Tamam. Sola basıp tak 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 vurabilirim. Nereye gitti o? Ya bak ha. Shift C T R L.
Are you a worthy challenge?
Lan ne oldu?
Bak kanka. Vur lan bir daha. Uf. O bu ne etti lan? Oo. Oo. Sen ne yaptın oğlum öyle lan? Adamın canı manı kalmadı ya lan. Döverim, döverim. Keserim. Acıma. Abi lan. Osuracak sandım bir an. Vallahi yenilendi sandım. Yırtıl amına koyayım dedi sandım. Öyle bir şey yok. Ha, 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 ha. Dayak yedikçe gülen de tek adam sensin ha. Oluyoruz lan. Sen kimsin? Zıplamalar zıplamalar kimsin? Takla ata ata geliyor. Düz koşamıyor musun sen? Wow, Trinity ablam.
Trinity,
Manita.
what are you doing here?
Beni özlemiş.
Exercise.
This is not your fight.
Looks tough.
My sword will find you.
Let's do it.
Haydi. Haydi birlikte yapalım bu işi. Haydi bakalım.
Either of you bite it, I'm pulling you out.
Gel. Gel. Gel bakalım. Gel, öyle zıplamakla olmuyor. Gel. Ne diyor? Ya tamam anladık be kanka be. Oğlum çık kız.
This creep isn't going down easy. Dodge his attacks, Neo.
Bak. Benim bu hatam var.
Excellent.
Tek atıyorum.
Indeed, the rumors surrounding your blade are true.
Dayak yedim, farkındasın değil mi?
Are you a worthy challenge? What you cannot see, you cannot hit. <laughs>
Görmediğini vuramazsın. Ama ben görürüm ki.
That's a nice kick.
Which one do I hit?
I don't know. Try the ugly one.
Oo.
Stay back, girl.
Geri çekil kız. Ama bu sefer daha fazla geldim bak.
Ah, stay still.
Dur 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 dur. Dur sen buradasın. Aha.
Watch your health, Neo.
Lan bıçağım mı düştü? Lan kılıcımı verin. Oo. Hacı harika hareket yapmadım ben. Yani harikayım. Çok iyi. Ne canım az. Kestim herhalde.
Ne gönderiyorsun yine ya? Biraz canım dolaydı ya.
Neo, I can't see.
Göremiyorum. Göremiyorum diyor. Yok göremiyorum. Kaç be abi kaç. Kaç lan. Bence bu da adam değil. Bu adam. O adam. O adam bu adam. Öldün sen kanka. Öldün bro hadi. Yetti. Aa, yardım yardım. Açtım. Açtım orayı açtım. Programını bozdum vallahi. Adamın içinden kandil programlar sıçkırıyor yani. Yazılan kodlar fışkırıyor adamın içinden.
Thanks for the practice.
Ne demek?
Don't mention it.
Keep your blade sharp, Neo. You'll need it where you're going.
Ne oldu, başkaları da mı var? Yoktur ya, tamam yeter ya. Daha kimi döveyim ya? Bu kadar eğitim bana yeter, hadi dinleneyim artık. Bu sefer alacağım. Bu sefer <laughs> space'e basmam. Onu bir kere yaptım, bir daha. No. Ya ben level atladıkça bunlar bana veriliyor. Ya ben alamıyorum. Bakıyorum mesela. Upgrade complete. Bakıyorum ben ne yapıyor? Tak tak tak. Ha, anladım. Anladım. Yani ben bunu açamıyorum. Ha ben bunları açmak için giriyorum. Mu? Dodge, Box Aerial, Double Jump, Killing Blow, Iron Killing Blow, Off Wall Spur. Tamam, buradan gidelim o zaman. Başlık basayım ya. Ha bunlar bölümler mi yoksa? Ya bu da farklı bir bölüm yani.
Neo, some bugs in the system. Losing audio and video feed. You're on your own, kid.
O zaman beyler şöyle yapıyoruz.
O zaman bir dahaki bölüm buradan devam ediyorum. Bir dahaki bölüm buradan devam ediyoruz. Çünkü hani kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Belki yarım saat oldu. Belki yirmi dakika, yirmi beş dakika oldu. Bilmiyorum kaç dakika olduğunu. Sadece merak ettim şu. E F hiçbir şey olmuyor. Neyse beyler, bir dahaki bölüm buradan devam edeceğiz. Hangisi kılıcı?